Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte Fahriye Evcen ile Burak Özçivit çifti objektiflere yansıdı. Çift karanı peşinden giderken işte objektiflerimize şu şekilde yansıdı. Arabada birkaç soruya yanıt veren Fahriye Evcen aşı olacakları hakkında en doğrusu ne olursa o yapılacak dedi. Burak Özçivit ise karantina nasıl geçiyor sorusuna şöyle yanıt verdi. İşleyerek yoğun bir gün geçirerek geçiyor. Fahriye Evcen ise zayıflık formülünün karan olduğunu söyledi. Karana koştururken zayıflıyorum dedi. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.